Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de bu güzel modelimizle geldim. Süveter modeli, hırka modeli, şapka modeli, bebek battaniyesi modeli, bebek hırkalarına, yeleklere, çeyizlik yeleklere, bütün örgülerimize olabilecek bir modelimiz arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Sizinle paylaşmak istedim. Böyle bu şekilde tersi de hepsi ters örülüyor. Çok kolay bir model hem de. Çok güzel ve çok kolay bir modelimiz. Bu modelimiz arkadaşlar altı ve katlarından oluşuyor. Modelimize başlamadan önce kanalıma abone olup zil butonunu açarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Şimdi altı ve katları artı 2. Sizin neye ihtiyacınız olan ilmeği altı altı başlayın arkadaşlar. Artı bir de kenar ilmeklerimizi başlayalım. Bu şekilde başlayalım modelimize. Şimdi 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18, iki tane de kenar ilmeklerimizi yapalım. 19 20. Ben modelimize lastik yaptım altına arkadaşlar. Şimdi modelimizi direkt başlayalım. Siz lastik ne tercih ederseniz onu yapın. Modelimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğimizi ördüm. 1 2 3 ördüm. 3 tane ters ördüm. Tekrar ördüğüm tersleri sol şişe 2, üçünü geçirelim. Bu şekilde. Sonra bu ipimizi sağ tarafından belinden geçirelim, takalım. Sonra bu 3 ilmeğimizi tekrar sağ şişimize geçirelim. Şimdi 3 tane düz, 1 2 3 düzümüz var. 3 tane tersimiz. 1 2 3 ters.
3 tersimizi ördüm. Tekrar ördüğümüz 3 ilmeğimizi sol şişe takalım, geçirelim. İpi belinden sağ tarafa doğru bu şekilde arkadaşlar, bakın. Sağa doğru takalım. Bağlamalı lastik gibi. 1 2 3 örmeden alalım. 3 tane düzümüz var. 1 2 3. 3 düz, 3 tane ters. 1 2 3 ters. Aynı sol şişimize ördüğümüz örmeden alalım. Sonra belinden geçirelim. Tekrar sağ şişimize 3 tane ters ördüğümüzü takalım. Belinden geçirelim. 3 tane düzümüzü örelim. 1 2 3. 3 düzümüzü örelim arkadaşlar. Bu şekilde bir görünüm oluşuyor. Ters tarafında da hepsini ters örüyoruz. Şimdi üçüncü sıramıza geçtik. Böyle bir görünüm oluyor. Üçüncü sıramızda da bu ters örmüştük buraya. Şimdi burayı düz örüyoruz. 1 2 3 tane düzümüz var. Yer değiştiriyoruz. Tersle düze 1 2 3 tersimiz var. Gene aynı işlemi yapıyoruz. 1 2 3. Sonra ipimizi belinden doluyoruz. 1 2 3. Örmeden aldık. Sağ şişimize geçirdik. 1 2 3 düz. 1 2 3 ters. Terslerimizde arkadaşlar örmeden sol şişimize 3 tane tersimizi alalım. Sonra belinden ipimizi dolayalım. Tekrar sağ şişimize geçirelim. 3 tane de düzümüzü örelim. 2 3.
1 2 3 ters. Şimdi 1 2 3 tersimizi aldım. Belinden doladım. 1 2 ve 3. Şimdi sıra tersimizde. Hepsini ters örüyoruz. Ters tarafında dördüncü sıramızda. Modelimiz iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi tekrar başladığımız yere geldik. Şimdi burayı da tekrar tekrarlayalım. Pekiştirelim iyice. Bir tane kenar ilmeğimizi ördüm. Bir tane ters örüyorum. İki tane ters, 3 tane ters, 1 2 3. Sol şişe taktım. Belinden ipi geçirdim. 1 2 3. Sağ şişe taktım tekrar. 1 2 3 düzümüz oldu. 3 tane tersimiz. 1 2 3 ters. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. 1 2 3. Belinden geçirelim. 1 2 3 tane örmeden alalım tekrar sağ şişimize. 1 2 3 düz. 1 2 3. Şimdi 3 tane düzümüzü örelim. Bu modelimiz de bu kadar arkadaşlar. Tersimiz de hepsi ters zaten. Bakın. Modelimiz oluştu. Çokluyu gösterelim. Bakın harika bir model arkadaşlar. Çok güzel. İnşallah yardımcı olabilmişimdir size de. Kolay gelsin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı, sıhhatli günlerde kalın.